Oğlan çocuğu. Bak. Sen şimdi göremiyorsun ama annen çok güzel kuşlar yaptı sana. Yanımıza gelince sen de çok seveceksin.
Aldıklarımı görünce bayılacaksın annesi. Ceylan,
Hı.
bu eşyaların hali ne böyle?
Ne olmuş?
Bir gariplik yok mu sence?
Ha. Oğlumuz olacak, ben öyle hissediyorum. Ya bunlar çok güzelmiş. Ama bunlar pembe.
Ben de öyle hissediyorum. Ne yapayım?
Korkut bizim oğlumuz olacak.
Hayır, Ceylan kızımız olacak. Annesi kadar güzel bir kızımız.
Bu halimle bile güzel miyim?
En çok bu halinde güzelsin.
Korkut.
Hı.
Ben bugün kontrole gittim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, sakin ol, kötü bir şey yok. Ama doktor bebeğin cinsiyetini ağzından kaçırdı. Oğlumuz olacak. Ama sen bunları yine güzel güzel sakla. Belki ikinci bebeğimiz kız olur.
Bilmem artık. İkincisi mi, üçüncüsü mü, beşincisi mi? Yani olana kadar deneyeceğiz. Junior Ceylan koşacak burada, yapacak bir şey yok. Ama önce madem Junior Korkut Ali bir gelsin de o bir koşsun.
Dünyanın en güzel babaannesi olacaksın.
Öyle mi dersin?
E bugüne kadar tanıdığım en güzel anneydin. Şimdi hem en güzel anne hem de en güzel babaanne olacaksın.
Pekala, o zaman söyle bakalım. Bu mu? Yoksa bu mu?
Hmm. <laughs> Şimdi bana sorarsan, yani babam inciliği sever ama.
Gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor doktor hanım. Ben sizin kadar dikkatli değilim, onun için lafı dolandırmadan soracağım. Kalbinde biri var mı?
Kızım utanacak bir şey yok bunda. Kimmiş bakayım bu şanslı delikanlı, söyle çabuk.
Ya tamam. Aslında ben de sana onunla ilgili bir şey söyleyecektim. Bu akşam bir arkadaşımı davet ettim yemeğe.
Ah, biliyordum. Kim peki bu şanslı delikanlı? Çabuk söyle. Okuldan mı, doktor mu o da senin gibi? Uzun mu, kumral mı, sarışın mı? Kim kızım söyle, çatlama.
Ay anne! Kapı çalıyor. Ben kapıya bakayım sonra konuşalım olur mu?
Kaçamazsın bak, bu konuyu konuşacağız. Demek tiyatrocusunuz Mehmet Bey.
Evet efendim. Yalnız ismim Ahmet.
Canım ne fark eder? Ha Ahmet ha Mehmet.
Hadi yine iyisin. Annem bulaşacak yeni birini buldu. Seninle uğraşmaz artık.
Şşt, çok ayıp. Tiyatro oyuncusunuz demek ne güzel. Yani çok heyecan verici bir meslek olmalı. Hani sürekli farklı karakterlere bürünüyorsunuz. Turneleriniz falan oluyordur. Yani devamlı yeni yerler görüyorsunuz, yeni insanlar tanıyorsunuz.
Öyle. Ama e, zor tarafları da var tabii. Mesela çok sevdiğim saçlarımdan oldum yeni rol için. <laughs> Emine bile tanımayacaktı neredeyse.
<laughs> Yok canım. Ay, evet. <clears throat> Bu arada anneciğim, babacığım, Ahmet'in size söylemek istediği şeyler var. Değil mi Ahmet?
Efendim, e, sizin de izniniz olursa biz Emine ile evlenmek istiyoruz.
Hayatta olmaz, izin vermiyoruz.
Gönül, sakin ol. Çocuk değil bunlar. Herhalde düşünüp taşındılar. Hem Ahmet oğlumuzu biraz yakından tanıyalım ha.
Gerek yok, ben kızımı tanıyorum.
Bak, bir şans tanıyalım istersen ha.
Hayır dedim, asla.